Çocuk iyileşti. Ben de affedildim herhalde. Öyle mi İpek Hanım?
Değil. Çünkü çocuk iyileşmedi. Yani mide bulantısı ve ishal dışında da semptomları var.
Elektriklenmeler azaldı ama.
Tamamen kaybolmadı ama.
Tamam, en azından altına yapmıyor. Artık öyle düşün. Hasta bakıcılar çok memnun.
Akyuvar sayısındaki düşüklük için ne diyorsun peki?
Düzelecek, düzelecek. O da düzelecek. Sabret biraz. 7 aylık mısın sen? Yakında judocumuz minderlere dönecek. Babasının arkasında iş çevirmeye devam edecek. Efendim? Ha, kontrol edin bir daha. Tamam, geliyorum.
Ne oldu?
Reklamlar. Başka bir operatöre geçersen faturam ucuzlarmış.
Ateş uydurma lütfen. Ben haklıyım değil mi? Hastanın yanından arıyorlar.
Her şey seninle alakalı. Ha? Öyle değil mi? Her şey seninle alakalı.
Titremeye başladı. Ateşi 41 derece.
Ne demek oluyor bu? Neyi var?
Gerçeği mi söyleyeyim yoksa seni korumak için yalan mı söyleyeyim?
Nesi var oğlumun?
Hiçbir fikrim yok. İşte Zeynep'in aradığı ateş.
Adı üstünde miyelit. Omuriliğin iltihabi olması durumu. İltihabın olduğu yerde ateş de beklenir. İltihaba sebep olan enfeksiyon da şimdi ortaya çıktı.
Ya ne yapacaksın işte? Bu evrende sonuç hep nedenden sonra geliyor. Gerekli mercilere şikayet ettim ama.
Belki de testler yanlıştı.
Hayır, doğru. Dün ne ateşi vardı ne de enfeksiyon.
Yani buradayken, hastanedeyken bir şey yakalandı diyorsunuz.
Evet. Akyuvar sayısı çok düşük. O kadar düşük ki savunma sıfır. Pat diye ölebilir. Altına yapıyor mu hala?
Tekrar yapmaya başladı.
Tekrar mı?
Evet hocam, iyileşmeye başladığında normale dönmüştü.
İyi hissetmeye başladığında demek istiyorsun herhalde Nişantaşı. Bu çocuk buraya geldiğinden beri hiçbir iyileşme belirtisi göstermedi.
Bizim cevap vermemiz gereken soru şu. 22 yaşındaki bir gencin immün yetmezliğe girip mide bağırsak sisteminin etkilenmesine ve durup durup elektriklenmesine ne yol açar? Bunun sebebi ne?
Ve nedenini bilmediğimiz bir şekilde iyileşip tekrar kötüleşmesine.
Bu enfeksiyon onu öldürmeden cevabı bulmamız gerekiyor.
Hadi canım. Bence de. Geniş spektrumlu antibiyotik başlıyorsun. Kontrastlı tüm spinal MR çektir. Yalnız bu sefer yağ baskılamalı sekansları da aldır. Sen de bu Casablanca'ya giden zengin bebelerinden bak bakalım başka elektriklenen, titreyen, ateşlenen var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.